Hidrojen florür standart şartlarda gaz halde bulunan ve suda çözünebilen bir maddedir. Hidrojen florürün sulu çözeltisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde cam yüzeyleri aşındırır demiş. H F'nin özelliği şudur. H F zayıf asit olmasına rağmen cam asiti olarak bilinir ve cam yüzeyleri aşındırır. Birinci seçeneğimiz doğru. Sodyum hidroksit sulu çözeltisiyle tepkimesinden tuz ve su oluşturur. H F bir asit, sodyum hidroksit de bir baz olduğu için asitle bazlar reaksiyona girecek, tuz ve suyu oluşturmak üzere nötralleşecektir. Doğru. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Asitler kırmızıya çevirir. Doğru. Aktif metallerle reaksiyona girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Doğru. yirmi beş santigrat derecede pH değerleri yediden büyüktür. Gençler bir asit olduğu için yirmi beş santigrat derecede pH'ı yediden küçüktür. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz Edirne'dir. Evet, yine bir asit baz sorusu. Karbondioksit ve amonyak gazlarının ayrı kaplarda yeterli miktarda saf suda çözünmesi sağlanarak çözeltiler hazırlanıyor. Buna göre oluşan çözeltilerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi gençler, karbondioksit dediğimiz bir asidik oksittir. Oksijen sayısı ametal sayısından fazla olduğu için asittir. Dolayısıyla suda çözündüğü zaman karbonik asite dönüşecektir. Diğeri amonyak. Amonyak da zayıf bir bazdır. Suda çözündüğü zaman bu da hidrojen ve O H verecek şekilde iyonlarına ayrışacaktır. Diyor ki karbondioksit gazı suda çözündüğü zaman ortamdaki O H derişimi artar diyor. Gençler, karbondioksite biz ne dedik? Asit dedik. Dolayısıyla suda çözündüğü zaman karbonik asite dönüşecek. Bundan dolayı O H iyonları derişimini artırır derse yanlış olur. Amonyak gazının suda çözündüğünde ortamda hidronyum iyonu derişimi artar. Şimdi bir buna bakalım. Amonyak zayıf bir baz. Suda çözündüğü zaman sudaki hidroksil iyonlarının derişimini artıracak. Dolayısıyla hidronyum iyonlarının derişimini artırır derse yanlış olur. Karbondioksit çözeltisinin pH değeri yediden büyüktür diyor. Karbondioksit bir asittir. Dolayısıyla çözeltisi suya hidrojen iyonu verecektir. Dolayısıyla pH yediden küçük olacaktır. Yanlış. Amonyak çözeltisi kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Amonyak bir baz olduğu için ne yapacak? Kırmızı turnusolün rengini maviye çevirecektir. Doğru. N H üç çözeltisinin pH değeri yediden küçüktür. N H üç bir baz olduğu için pH'inin yediden büyük olması gerekiyor. Yanlıştır. Doğru seçeneğimiz Denizli olacaktır.
Evet gençler, sorumuz asit ve bazların özellikleriyle ilgili. Bir sulu çözeltinin asitik veya bazik özellik gösterdiği bilinmektedir. Bu çözeltinin asit çözeltisi mi yoksa baz çözeltisi mi olduğunu, olduğuna karar vermek için işlemlerinden hangilerinin yapılması uygundur denmiş. Şimdi birinci seçenekte diyor ki çözeltinin elektrik iletkenliğinin ölçülmesi. Gençler hem asit hem de bazlar, çözel, bazların çözeltileri elektriği iletir. Dolayısıyla elektrik iletkenliğine bakarak bir çözeltinin asit mi baz mı olduğuna karar veremeyiz. İkide şöyle diyor, çözeltiye daldırılan turnusol kağıdının renk değişiminin gözlenmesi. Eğer kırmızı yaparsa asit, mavi yaparsa baz diyeceğiz. Dolayısıyla asit ya da baz olduğuna karar verebiliriz. Çözeltinin pH değerinin ölçülmesi. Eğer çözeltinin pH'ini ölçtüğümüz zaman pH eğer yediden küçükse çok kolay bir şekilde buna asit. Eğer pH büyük yedi ise buna baz diyebiliriz. Dolayısıyla pH ölçümü bunun asit ya da baz olduğunu bana gösterecek. Dolayısıyla uygun olacaktır. Doğru olan seçeneğimiz Denizli olacaktır. Asit ve bazların özellikleriyle ilgili bir soru. X ve Y bileşiklerinin sulu çözeltileri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. X'in sulu çözeltisi amfoter özellik gösteren çinko ile tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar. Şimdi amfoter metaller hem asitlerle hem de bazlarla reaksiyona girer. Dolayısıyla X hem e, asit hem de ne olabilir? Baz olabilir. Şimdi bundan dolayı X ile ilgili bir fikrimiz buradan oluşmadı. Şimdi Y'ye bakalım. Ne diyor soruda? Y'nin sulu çözeltisi yarı soy metal olan bakır ile tepkimeye girdiği zaman gaz çıkarıyor. Şimdi yarı soy metaller hidrojenli asitlerle reaksiyona girmezler. Sadece oksijenli asitlerden nitrik asit ve sülfürik asitle reaksiyona girerler. O zaman Y'nin nitrik asit ya da sülfürik asit olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Şimdi bunu söylediğimiz zaman zaten sorunun cevabı da aslında çıktı. Y'ye baktığımız zaman nitrik asit ya da sülfürik asit olan sadece Edirne seçeneğinde olacaktır. Metallerin asitlerle reaksiyonu ile ilgili bir soru. Çinko ve altın metallerinden oluşan bir karışım derişik hidroklorik asit çözeltisine atılıyor. Zamanla metal karışımın kütlesinde azalma olduğu gözleniyor. Buna göre gerçekleşen olayla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş. Şimdi çinko aktif bir metal, aynı zamanda amfoter bir metal. Dolayısıyla çinko katısı hidroklorik asit çözeltisine atıldığı zaman onunla reaksiyona girecek ve hidrojen gazı açığa çıkaracaktır. Bunun yanı sıra da iyonik yapılı çinko klorür tuzu oluşacaktır.
Reaksiyonumuzu denkleştirelim. Şimdi ne diyor? Buna göre hangileri doğrudur diyor ifadelerinden. Çinko metali çinko artı iki iyonuna dönüşmüştür. Şimdi çinko klorla çinko klorür iyonik yapılı bileşiğini oluşturmuştur. Ve ortamda su olduğu için iyonik yapılı bileşikler polar çözücülerde iyonlarını ayrışarak çözünecektir. Dolayısıyla ortama yani suya çinko artı iki iyonları verilecektir. Dolayısıyla çinko metali çinko artı ikiye dönüşmüştür dersek doğru söylemiş oluruz. Altın metali hidroklorik asit çözeltisiyle tepkimeye girmiştir. Şimdi burada alaşımın kütlesinin azalmasının sebebi çinkonun reaksiyona girmesi, yoksa altının reaksiyona girmesiyle girmesi değil. Bundan dolayı ifademiz yanlış olacak. Hidrojen gazı açığa çıkmıştır. Evet, hidrojen gazı açığa çıkmıştır. Bu da doğru. C, doğru seçenek Ceyhan olacak. Evet, yine metallerin asitlerle reaksiyonu ile ilgili bir soru. Laboratuvarda içerisinde derişik hidroklorik asit ve derişik nitrik asit çözeltisi olduğu bilinen ancak üzerlerinde etiket olmayan iki şişe bulunmaktadır. Bu şişeleri içerdikleri asitler açısından doğru şekilde etiketlemek için aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygundur? Şimdi hem hidroklorik asit hem de nitrik asit çinko metali ile tepkimeye girer. Çünkü çinko metali aktif bir metal ve aynı zamanda amfoter. Dolayısıyla çinko metalinin üzerindeki etkilerini incelemek bunların hangisinin hangi asit olduğunu bana göstermez. İkincisine baktığım zaman kireç taşı üzerindeki etkilerini incelemek. Şimdi kireç taşı dediğimiz şey kalsiyum karbonattır. Karbonatlı bileşikler asitlerin tamamıyla reaksiyona girecektir. Yani hem H C L'le hem de derişik nitrik asitle reaksiyona girecek. Bunun sonucunda ikisinde de tuz artı su ve karbondioksit gazı açığa çıkaracaktır. Dolayısıyla kireç taşı üzerindeki etki de bu asitlerin hangisinin hangisi olduğunu bana vermeyecektir. Bakır metali üzerindeki etkilerini incelemek. Şimdi bakır metali yarı soy metaldir. Yarı soy metaller hidrojenli asitlerle tepkimeye girmezler. Yani bakır kimle? H C L'le tepkime vermez. E peki bunlar kimle reaksiyona girerlerdi? Yarı soy metaller sadece nitrik asit ve sülfürik asitle reaksiyona girerler. Dolayısıyla bakır metali üzerindeki etkilerini incelediğimiz zaman reaksiyona giren nitrik asit olacak, reaksiyona girmeyen ise hidroklorik asit olacak. Dolayısıyla ben bakır metalin üzerindeki etkilerini inceleyerek asitlerin hangileri olduğunu kolaylıkla anlayabilirim. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Bir de diğerlerine bakalım. Çözeltilerin pH değerlerini belirlemek.
İkisi de asit olduğu için pH'larına baktığımız zaman e, hangisinin hangi asit olduğunu yine anlayamayız. Bu seçeneği de eledik. Sodyum hidroksit üzerindeki etkilerini incelemek. Şimdi X de asit olduğu için X de sodyum hidroksite reaksiyona girecek. Dolayısıyla bu da iki asitin ayrılmasında herhangi bir e, belirleyici özelliğe sahip olmayacak. Dolayısıyla cevabımız C, C seçeneği olacak. Evet, yine bir asit baz sorusu. bir mol sülfürik asit içeren sulu çözelti ile iki mol potasyum hidroksit içeren sulu çözelti karıştırılarak tepkime gerçekleştiriliyor. Bu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi gençler, sülfürik asit tesir değerli iki olan bir asit. Sodyum hidroksit, potasyum hidroksit ise tesir değerli bir olan bir baz. Dolayısıyla bir mol sülfürik asit için iki mol potasyum hidroksit reaksiyona girecek. Bunun sonucunda potasyum sülfat ile iki molde su oluşacak. Şimdi reaksiyon denklemimizi yazdığımıza göre artık soruyu çözebiliriz. Elimizde bir mol sülfürik asit ve iki mol potasyum hidroksit var. Başlangıçta tuz ve suyumuz yok. Şimdi zaten bir mol sülfürik asit için iki mol potasyum hidroksit harcanacak. Çünkü sülfürik asitin katsayısı bir iken potasyum hidroksitin katsayısı iki. Bu ne demek? bir mol sülfürik asit için iki mol potasyum hidroksit harcanacak demek. Bunun sonucunda katsayısı bir olan potasyum sülfattan bir mol, katsayısı iki olan sudan da iki mol oluşacaktır. Ve baktığımız zaman asitin de bazın da tamamı harcandığı için nötralleşme tam nötrleşme olacaktır. Şimdi artık sorumuzu çözelim. Nötralleşme tepkimesi olarak sınıflandırılacaktır. Evet. Bir asite baz reaksiyona girmiş, tuz ve su oluşmuş. Doğru. Tepkime sonucunda hidrojen gazı açığa çıkar. Yanlış. Tepkime sonucunda bir mol su yanlış, iki mol su oluşmuştur. bir mol potasyum hidroksit tepkimeye girmeden kalır. Yanlış. Asit ve bazın da ikisi de tamamıyla harcanır. Tepkime sonucunda iki mol potasyum sülfat tuzu oluşmuş diyor. Hayır. Tepkime sonucunda bir mol potasyum sülfat tuzu oluşmuştur. Dolayısıyla doğru olan seçeneğimiz Adana olacaktır. Bir kömür örneği yakıldığı zaman karbondioksit, su, kükürt dioksit ve diazot pentoksit gazlarının oluştuğu, yanma sonucu kalan külde de başlıca kalsiyum oksit gibi metal oksitlerinin oluştuğu belirlenmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bu kömürün yakıt olarak kullanılması asit yağmurlarının oluşumunu etkiler demiş bir de. Şimdi yanma sonucunda oluşan karbondioksit, S O iki ve N iki O beş dediğimiz gazlarımızın tamamı metal, ametal oksittir. Şöyle dedik, eğer bir ametal oksitte oksijen sayısı ametal sayısından daha büyükse, yani oksijence zengin bir oks-, e, ametal oksit ise bunların tamamına ne diyoruz? Asit diyoruz. Dolayısıyla bu maddeler havaya karıştığı zaman asit yağmurlarının oluşumunu sağlayacaktır. Dolayısıyla birinci seçeneğimiz doğru olacak. Oluşan gazlar suda çözündüğü zaman suyun pH değerini artırmaz, azaltırlar. Çünkü asidik özellik gösterirler. Oluşan küldeki metal oksitler sulu ortamda bazik özellik gösterir. Evet, oluşan oksitimiz neymiş? Kalsiyum oksit. Bu bir metal oksit. Metalimiz eğer amfoter değil ise metal oksitlerinin tamamının bazik özellik gösterdiğini biliyoruz. Dolayısıyla buradaki üçüncü ifademiz de doğru olacaktır. Dolayısıyla doğru olan seçeneğimiz Ceyhan olacaktır. Metallerin asitlerle olan reaksiyonları ile ilgili bir soru. Asit çözeltilerinin K, L ve M metallerine etkisinin araştırıldığı bir deneyde aşağıdaki veriler elde edilmiştir. Buna göre metallerin en aktif olandan en az aktif olana doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi K metaline baktığımız zaman H C L'le de nitrik asitle de tepkimeye gi-, girmediğini görüyoruz. O zaman K'nın bir tam soy metal olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü şunu biliyoruz gençler, yani aktif metaller asitlerle reaksiyona girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Şimdi yarı soy metaller ise hidrojenli asitlerle reaksiyona girmez, sadece oksijenli asitlerden nitrik asit ve sülfürik asitle reaksiyona girerler. Şimdi K, H C L'le de nitrik asitle de reaksiyona girmediğine göre tam soy metal. L'ye baktığımız zaman L'nin H C L'le tepkime, H C L'le ve nitrik asitin ikisiyle de reaksiyona girdiğini görüyoruz. Demek ki bu L'nin aktif bir metal olduğunu gösterir. M'e baktığımız zaman H C L ile tepkime vermediği ama nitrik asitle tepkime vererek gaz açığa çıkardığını görüyoruz. O zaman M metalinin de yarı soy metal olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla en aktif olan metalimiz L'dir. Daha sonra yarı soy metal olan M'dir. En pasif olan ve metalik aktifliği en az olan da K'dır. Dolayısıyla en aktif olanımız L, daha sonra M, daha sonra K. Yani doğru olan cevabımız Denizli şıkkı olacaktır.